Kaldıralım. Bitkisel destek diyorlar ama sağlıkla oynuyorlar. Nedir bu?
Kimler oynuyor?
Nedir bu hocam?
Bitkisel destek diyerek insanları bazıları dolandırıyor.
Evet.
Bu da Amerika'dan başlıyor, böyle Amerika'dan dünyaya dalga dalga dolandırıcılık yayılıyor. <laughs> Şimdi bir ara zayıflatıcı olarak acı çehre çıktı.
Evet.
Beni aradılar, dediler ki acı çehre var mı? Acı çehre var mı? Neye dedim, niçin, neden? Zayıflatıyormuş. Acı çehre dedikleri de akdiken. Meyvesi, kişi bunun çayını içtiği zaman, kullandığı zaman ishal olur. Kabızlığa karşı, kabızlığa karşı bu zayıflatmaz dedim. Aa sen bilmiyorsun dediler. İyi bilene git bakayım dedim. Ne oldu? Kullandı vatandaş 3 ay, 5 ay.
Hı hı.
İshal oldu. İshal olunca biraz kilo verdi. <laughs> Başka bir şey olmadı.
Hı hı. Yani.
O bitti. Altın çilek furyası başladı. Ben aradı altın çilek. Biz de para kazanalım. Dedim yarın etki yapmayacak. Vatandaş küfür edecek. Biz buraya kolay gelmedik ki.
Bir de sağlıkla da oynanılıyor.
Namusumuza, namusla, şerefle geliyorsun değil mi? Yavaş yavaş, adım adım.
Hı hı.
Bir anda bitersin.
Hı hı.
Yanlış yok. Altın çilek şeker, glikoz içerir. Glikoz içeren bir şey zayıflatmaz. Olsun biz paramızı kazanalım. Kazanan kazansın. Benim bu işte işim yok. İsteyen yapsın. Olsun bize olmasa fason üret dediler. Yok, fason da yok. Üretim de yok. İsteyen yapsın. Ben para kazanmak istemiyorum. Ya ne deli adamsın diyor bana. <laughs> Evet ben böyle. Taviz yok. Sonra ahududu. Raspberry İngilizcesi. Bunu da Doktor Mehmet Öz Amerika'da.
Hı hı.
Bir furya çıktı. Ha, sonra bitti. Arkasından Afrika mangosu. Doktor Mehmet Öz televizyonlardan zayıflatır, şöyle zayıflatır, böyle zayıflatır deyince bütün dünyaya hızla yayıldı. Neye göre Doktor Mehmet Öz bunu iddia etti? Ne yapmış? Afrika'nın bir şehri, devlet, hangi devlet? Kamerun'a gitmiş. Kamerun'da klinik araştırması yapmış. Sen Amerika'da yaşıyorsun, Amerika'da yap klinik araştırmasını. Veya Avrupa'da yap. Kamerun'da senin klinik araştırması ne işin var? Klinik araştırması yapacaksın, Amerika'da yapılır. Amerika'da yaşıyorsun.
Hı hı.
Veya Avrupa'da yaşıyor. Hiçbir yerde yapamıyor, Türkiye'de yap. Afrika'da klinik araştırması yapılır mı? Adamlar aç. Verirsin 1000 lira, alırsın 1000 tane klinik araştırması.
Evet.
Araştırma olur mu burada klinik araştırması? Klinik yok ki araştırma olsun. Adam klinik araştırması yapmış, 40 kişi üzerinde denemiş vesaire hikaye. Afrika mangosu furyası başladı. Dediler ki bana Afrika mangosu üretelim. Hayır yok. İsteyen üretsin, ben üretmem. Neden?
Şeker içerir, %95 glikoz şekerle insan zayıflar mı?
Ben kilo aldırır diye biliyorum.
Kilo aldırır. Şeker kilo aldırır. Dediler ki o zaman senin para kazanma niyetin yok. Yok. Dürüst, namuslu bir yol. Olacaksa olsun, olmayacaksa istemiyorum.
Hı hı.
Sen bilin, vatandaş bu yolla çok kişi para kazandı.
Hı hı.
Ama onlardan acısı çıkar. Yani bu dünyada çıkmaz, öbür <laughs> dünyada çıkar veya vesaire.
Mutlaka.
Efendim sonra Akay vesaire sürekli bir 6 ayda bir Mehmet Öz sağ olsun oradan bir şu şuna iyi gelir diyor, bütün dünyaya yayılıyor. Niye yapıyor Mehmet Öz? Amerika Birleşik Devletleri'nin hükümet sözcüsü milyar dolarlık dolandırıcılık yapılıyor dedi. Bu olaylar üzerine. 4 haftada 12 kilo verir diyorsun, bu yalan dedi. Bu olayın üzerine gittiler. Ama arkasında daha büyük firmalar olduğu için hükümeti bile susturdular. <laughs> Şimdi 6 ayda bir durmadan dalavere dalavere. Allah yardım etsin. Millet soyuluyor, soyuluyor.